It's time to start enjoying everyday life.
Tanrı'ya adanmışlığınız hayatınızda görülür bir fark yaratıyor mu?
İmanlıların gerçekten adanmış olmaları gerek. Pek çok kişide cehennemden kurtulacak kadar İsa var ama zaferli bir yaşam için yeterince yok.
Hayattan keyif alın da az sonra.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
İstediklerimiz, düşündüklerimiz, hissettiklerimizin ne zaman bizden, ne zaman Tanrı'dan ve ne zaman şeytandan geldiğini ayırt etmeliyiz. Canınız, aklınız, iradeniz ve duygularınızdır. Ruhta yürümek imkansız. Şimdi bakın. Atlama tahtasından suya dalacağız. Bakalım kimler gelecek. Ama şimdi alçaktayız, o yüzden korkmayın. Benliğinizin acı çekmesine razı değilseniz, ruhta yürümek imkansız olacak. Olayın özü bu noktada devam etmek isteyenlerle vaat edilen toprakların sınırlarında durup hayat boyu şikayet edenler birbirinden ayrılıyor. Ben gidiyorum. Ama iki kişiden daha fazlasıyla gitmeliyim. Amin. Biz Tanrı'nın tapınağıyız. Kutsal kitap diyor ki bedeninizin Tanrı'nın tapınağı olduğunu bilmiyor musunuz? Varlığımızın üç kısmı var. Ruh, can ve beden. Eski antlaşmadaki tapınağın da üç bölümü vardı. Dış avlu, kutsal yer ve en kutsal yer. Bedenimiz buna benzer. Bedenimiz dış avludur. Canımız kutsal yer gibidir. Ruhumuz da en kutsal yer gibidir. O tapınakta olduğu gibi bu tapınakta da Tanrı en kutsal yerdedir. Ruhumuzdadır. Eski antlaşmadaki tapınaktaki en kutsal yerde o iç kısımda bulunurdu. Yani dış kısım vardı ve bir de iç kısım vardı. Bunu aklımızda bulunduralım ve İbraniler dokuza sekizi okuyalım. Bugünkü vaazımıza nasıl uyarlanabilir? Kutsal ruh bununla çadırın ilk bölmesi durdukça kutsal yere giden yolun henüz açıkça gösterilmediğini belirtiyor.
<laughs> Yani giriş yok. İlk bölme, yani dış kısım durdukça ruhta yaşayamam. Bilin bakalım ne? Sevincimiz orada. Esenliğimiz orada. Gücümüz orada. Sığınma yeri orası. En yüceler yücesinin barınağı. Ölümünde onunla özdeşleşerek onu tanımak, dirilişinin gücünü ve acılarına ortak olmanın ne demek olduğunu bilmek ve böylece ne yapıp yapıp ölümden dirilişe erişmek istiyorum derken Pavlus bunu kastediyordu. Mezmur doksan bire bir diyor ki, yüceler yücesinin barınağında oturan her şeye gücü yetenin gölgesinde barınır. Herkes bize karşı olduğunda ve durumlar zor olduğunda oraya kaçarız. Ama ben benliğime boyun eğdiğim sürece, evet benlik, evet, evet benlik, evet benlik. <laughs> Bu ayet vaazımın hangi noktasına en iyi uyuyor bilmiyorum ama Romalılar sekiz diyor ki, benliğe boyun eğdiğiniz sürece Tanrı'yı hoşnut edemezsiniz. Bu uygun değildir. Neden? Çünkü benliğe boyun eğdiğimiz sürece Tanrı'nın isteği hayatımızda gerçekleşemez ve her birimiz için tasarladığı hayatı tam anlamıyla yaşayamayız. Tanrı'nın sizin hayatınız için iyi bir tasarısı var. Bunu Yeremya yirmi dokuz on bir söylüyor. Efesliler ikiye on dokuz. Tanrı önceden iyi bir şey tasarladı, hazırladı. Önceden beri her birimizin hayatı için tasarladı. Biz Mesih İsa'da yeniden yaratıldık, yeniden doğduk. Öyle ki İsa'nın uğruna öldüğü iyi hayatlara sahip olalım diye. Biz Mesih İsa'da yaratıldık. Sadece cennete gidelim diye bizim için ölmedi. Cehennemden kurtulalım diye ölmedi. Buradayken yolculuk boyunca iyi bir hayatımız olsun diye öldü İsa Mesih. Şeytan bunu insanlardan saklıyor ki insanlar sadece bu kadar olduğunu düşünsün ve hayattan acı çekerek geçmemiz gerektiğini düşünsün. Evet, acı var. Yaşamamız gereken çok şey var ama bir sığınağımız var. Bu en kutsal yerdeki Tanrı'dır. Size şunu sorayım. Gerçekten Tanrı'ya tapındığınızda ve onun varlığını hissettiğinizde sorunlarınız sizi bir gram olsun, bir gram olsun rahatsız ediyor mu? Lütfen söyleyin. Hayır, yok oluyorlar. Sanki yok oluyorlar. Tanrı'da bir yerimiz var. Olsun varsın, hayatımızın gerisini orada nasıl yaşayacağımızı öğrenmekle geçirelim. Buna değer. Amin. Amin.
Bir daha okuyalım. <clears throat> İbraniler dokuza sekiz. Kutsal ruh bununla çadırın ilk bölmesi durdukça kutsal yere giden yolun henüz açıkça gösterilmediğini belirtiyor. Galatyalılar beşe on altı diyor ki, ruha göre yaşarsanız benliğin tutkularının denetiminde yaşamazsınız. İsa bizi almaya gelene kadar sizin de benim de benliğimiz bize haykırıyor olacak. Ama biz ruhta yürümeye odaklanırsak benliğin tutkularını yerine getirmeyiz. O tutkular olabilir ama onlara boyun eğiyor olmayacağız. Göksel değerleri düşünün diyor Koloseliler üçe bir. Yeryüzündeki şeyleri değil, çünkü siz öldünüz ve yaşamınız Mesih'le birlikte Tanrı'da saklıdır. Doğru şeyleri düşün, doğru şeylere harca zamanını, doğru şeylere enerjini harca. Benliğin istediği kadar bağırsın. İsa gibi olalım. Tek bir seçeneğim var. Bana söyleneni yapmayı seçiyorum. Tanrı'nın sesini duyunca onu yapacağım. Ne istediğimi düşünmüyorum bile. Mesele benim istediklerim değil, mesele istekleriniz değil, mesele Tanrı'nın söyledikleri. Bunda acı çekecek miyiz? Kesinlikle. Evet, acı çekeceğiz. Benliğimiz çıldıracak. Benliğini sinirden çıldıracak derken ne demek istiyorum? Yani şöyle, çok duygu yüklü bir şey. Hmm. Birisi sizi incittiğinde ve siz var gücünüzle kendinizi savunmak istediğinizde. Aman aman. <laughs> Son zamanlarda bazı insanlar bana takmış. Herkesin önünde hem de. Bazı insanlar söylediklerimin doğru olmadığını düşünüyor. Onlara dava açacak mıyım? Hayır. Niye açayım? Çünkü İsa'nın düşüncelerini istiyorum ben. Etrafta dolanıp kendimi savunmaya çağırmadı beni. Beni vaaz vermeye çağırdı. O beni savunacaktı. Benim ismimin saygınlığı onun elinde. Durum hoşuma gidiyor mu? Hayır. Acı veriyor mu? Evet. Onlara kızmak istiyor muyum? Kesinlikle. Ağlıyor muyum? Bazen. Ne yapacağım? Söz diyor ki dua et. Dua et. Bu yüzden birbirimiz için dua etmeliyiz. <laughs> Mesele benim ne yapmak istediğim değil. Çünkü işe yarayacak tek yol İsa'nın yoludur. Benim yolum işlemeyecek. Bunu anlayın. Sizin yolunuz işe yaramayacaktır. İşe yaramayacak. Aynı sinir bozucu dağların çevresinde. Çölde dolanıyorsunuz. Vaat edilen toprakların sınırlarına geliyorsunuz. Tanrı soruyor. Senin yolun mu benim yolum mu? Benim. Tamam, bir tur daha. Hadi yürü.
Bu zamanlarda Tanrı'nın sözünden beslenmelisiniz. Bu yüzden bu tür şeyleri duymak önemli. Birisi sizi incittiğinde ve durumu kendiniz idare etmek istediğinizde, öç almak istediğinizde, kızmak istediğinizde, kendinizi savunmak istediğinizde ve artık dayanamayacağım dediğinizde hemen koşup kutsal kitabınızı alıyorsunuz ve İbraniler ona otuza bakıyorsunuz. Tanrı'nın öcümüzü aldığını söylüyor. Karşılığını ben vereceğim diyor Rab. Romalılar on ikiye bakıyorsunuz. Düşmanınızdan ölç almayın, onları Rab'be bırakın. Ayartıldığınızda Tanrı'nın sözüyle savaşın. Savaşımızın silahları insansal silahlar değil, kaleleri yıkan tanrısal güce sahip silahlardır. Safsataları Tanrı bilgisine karşı diklenen her engeli yıkıyor. Her düşünceyi tutsak edip Mesih'e bağımlı kılıyoruz. Amin. Benim ne düşündüğüm önemli değil, ne istediğim önemli değil. Farkı yaratan bu. Kolay mı? Hayır. Anlıyorsunuz, harika. Çok güzel akıyoruz. Aslında kolay değil. Zor olacak. Ama biliyor musunuz? Kendi istediğimiz gibi yapmaya devam edersek daha zor olur. Mezmur otuz yediye beş diyor ki her şeyi Rab'be bırak. Ona güven, o gerekeni yapar. Birisinin bunu duyması gerek. Her şeyi Rab'be bırak. İş yerinde terfi almaya çalışıyorum. Toplumda ilerlemek için oyunlar oynamayı reddedin lütfen. Gerçek terfi doğudan, batıdan, kuzeyden ya da güneyden gelmez, Tanrı'dan gelir. Ona güvenirseniz Tanrı terfi etmenizi sağlayabilir ve sağlayacaktır. Ama bir terfi için tavizler verirseniz alsanız bile mutlu olamayacaksınız. Lütfen bunu anlayın. Taviz vermeyeceğinize karar verin artık. Vicdanınızın kınadığı şeyleri haklı göstermeye çalışmayın. Bunu bir daha söyleyeceğim. Çünkü Tanrı duymanız gereken şeyler söylüyor bana. Vicdanınızın kınadığı şeyleri haklı göstermeye çalışmayın. Bazen doğru hissetmeyiz ama başkası yapıyor diye bizim yapmamız sorun değil diye düşünüyoruz.
Başkasının ne yaptığı önemli değil. Siz Tanrı'nın önünde durduğunuzda başkası için hesap vermeyeceksiniz. Tek bir kişi için, kendiniz için hesap vereceksiniz. Sandığınızdan önce olacak bu. İsa ne zaman gelecek bilmiyorum çünkü. Son zamanlarda hakkında konuşma armağanım yok. Ama şunu biliyorum. Zaman hızlı geçiyor. İsa yakında gelmese de hepimizin hayatları sandığımızdan önce sona erecek. Hayatımızın her bir günü hazır olmalıyız. Her bir günü. Her bir günü. Amin. Amin. Romalılar sekiz on yedi. Eğer Tanrı'nın çocuklarıysak aynı zamanda mirasçısıyız. Mesih'le birlikte yüceltilmek üzere. Şimdi bağırmaya hazırlanın ama önce ayeti dinleyin ve bağırmak isteyip istemediğinize karar verin. Mesih'le birlikte acı çekiyorsak Tanrı'nın mirasçılarıyız. Mesih'le ortak mirasçılarız. Tanrı'nın mirasçısıyız. Mesih'le ortak mirasçılarız. Acı çekerek ve kurban olarak kazandığı mirasa ortağız. Hamdolsun ki günahlarımızın bedelini ödemek zorunda değiliz. Hamdolsun ki ceza çekmek zorunda değiliz. Hamdolsun ki çarmıha gerilmemiz gerekmiyor. Hamdolsun ki suçluluk ve mahkumiyetle yaşamamız gerekmiyor. İsa bizi bu şeylerden özgür kılmak için öldü. Ama bazı şeylerden geçmemiz gerek yine de. Ve bunlar İsa'nın Getsemani'de ve Yahuda ile yaşadıklarına benzer. Biliyor musunuz, Mesih'i izleyeceksiniz. Er ya da geç hayatınızda bir Yahuda öpücüğü olacak. Yahuda öpücüğü nedir? Bir arkadaş size ihanet eder ve siz onları son ana dek seveceksiniz. Ya da İsa çarmıhta yaptığı veya İstefanos taşlandığında yaptığı gibi size zulmedenler için dua edeceksiniz. İsa o bahçede çok acı çekti. Çünkü Tanrı'nın iradesinden kaçmak istedi. Ama bunu yapamayacağını biliyordu. Kutsal kitap diyor ki İsa öyle bir acı içindeydi ki teri kan damlaları gibi aktı. Sonra melekler ona hizmet etti ve onu güçlendirdi. Biz asla o seviyede bunu yaşayamayacağız ama bazen doğru kararı vermeye çalışırken acı çekeceğiz. Çünkü bir yanımız Tanrı'nın isteğini yapmak isteyecek, diğer yanımız Tanrı'nın isteğinden uzaklaşmak isteyecektir. Bazen canımızın istemediği şeyler yapmak zorunda kalacağız. Yapmak istemediğimiz, hoşumuza gitmeyen şeyler yapacağız. Ama bu bizi istediğimiz ve sevdiğimiz şeylere getirecektir.
Vaat edilen topraklara girmek için çölden geçmek gerek. Ama çölde ne kadar kaldığımız bize bağlı. Hayatımızda beş milyon defa sınıra yaklaşıp yanlış bir karar yüzünden dağ çevresine bir tur daha atmak zorunda kalabiliriz. Döndüğümüzde cevap aynı olacaktır. Çölde ne kadar zaman geçireceğimizin bize bağlı olduğunda hemfikir miyiz? Haleluya! Duygular nedir? Anlamı heyecanlandıran, <laughs> hareket ettiren, duygularınız ayaklanıp gitmek ister ve sizi de yanlarında götürmek ister. Genelde güçlü bir tepki. Anlamı bu. Fizyolojik değişikliklere neden olabilir ve rahatsızlık yaratabilir. Duygular, öfke veya heyecan hisleri olabilir. Bu duygular yüzünüze yansır. Dişinizi sıkmanıza sebep olabilir. Kararlı olmanıza sebep olabilir. O anda kalbiniz çarpar ve tansiyonunuz yükselir. Ağzınız kurur. Duygular, duygular, duygular. Korku ne yapar biliyor musunuz? Bir duygu üretir. Korku duygu üreten bir ruhtur ve buna boyun eğdiğimizde hayatımızda şeytanın isteği olur. Büyük bir kalabalığın önüne ilk çıktığımda nasıl hissettiğimi anlatamam. O ilk günü asla unutamam. Jacksonville, Florida'daydık. dokuz yüz kişi vardı. Ve ben en fazla ondan önce kilisemde toplantılar olmuştu ve birkaç yüz kişiye vaaz verdim. Ama vaaz için henüz şehir dışına çıkmamıştım. Hizmetim yeni başlıyordu. Bir sürü ünlü davet edilmişti konuşmak için ve bu ünlülerden biri son anda gelemedi. Bu kişi yerine beni çağırdılar ve kimse beni tanımıyordu. Hepimiz kalkıp konuşacaktık. Benim ana konuşmam olmayacaktı. Rahip bilmem kim vardı, doktor bilmem kim, rahip bilmem kim ve Joyce Meyer. Fenton'dan. Önemli bir şehirden bile gelmemiştim.
Öğretiş kasetleri konusuna çok önem veriyordum ve kocaman bir masa dolusu kaset getirmiştim. Yüzlerce kaset. Diğerleri pek bir şey getirmemişti. Ve insanlar diyordu ki bu kadın kim, sen adını duydun mu? <laughs> Sıra bana geldi ve küçük grupta ne hakkında konuşacağımızı paylaşmamı istediler. Ben cesur biriyim ama size doğrusunu söyleyeyim. Öyle korktum ki ağzımı açtığımda ses çıkmadı. Küçük bir vıyaklama sadece. O anda bir karar vermem gerektiğini biliyordum. Yutkunup tekrar deneyecektim. Ya da sahneden inip Fenton'a gidip hayatım boyunca orada kalacaktım. Sizce şeytan bana ne diyordu? Sen boyunu aştın güzelim. Sen burada büyüklerle oynuyorsun ve buna hazır değilsin. Kimsenin umurunda değilsin, seni tanımıyorlar, söyleyecek bir şeyin de yok. Şunu demek istiyorum. Korku bir sürü duygu yarattı. Korku aslında gerçek gibi görünen yalanlardır. Hayatımızda bir sürü duygu üretir ve biz bunlara teslim olursak böyle hissediyorum, böyle düşünüyorum, böyle istiyorum, böyle düşünüyorum, hissediyorum. Hayatta hiçbir yere gidemeyiz.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy a little peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.